Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün enfes bir içli köfte hazırlıyoruz. En kolay şekliyle yapabileceğiniz güzel bir içli köfte tarifi. İçli köftenin biraz daha dışında yuvarlak, daha büyük hazırlayarak, daha ince yaparak lezzetli güzel bir içli köfte hazırlayacağız. Harika bir görüntüsü olacak. Hemen hazırlamaya başlıyorum. İlk önce iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için bir büyük kuru soğanı yemeklik doğruyorum. Soğanınız küçük ise iki tane kullanın. Büyük ise bir tane yeterli gelecektir. Soğanı tavaya alıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Soğanlar biraz diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. Bakın yumuşamaya başladı. Bu kadar kavrulması yeterli. Şimdi üç yüz gram kıyma ilave ediyorum. Kıymayı dağıtarak kavuruyorum. Kıyma tamamen kavruldu. İçine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Ve birlikte kavuruyorum. Tereyağı içinde erisin, salça kavrulsun. Salça kavrulduktan sonra baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak birer çay kaşığı pul biber, toz kırmızı biber, karabiber ekliyorum. Yarım çay kaşığı kimyon ve yarım çay kaşığı yeni bahar ilave ediyorum. Bir, bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Baharatlar ile birlikte bir iki dakika kavurup lezzetlerin bütünleşmesini sağlıyorum. Ve artık ocağın altını kapatıyorum. İç, iç harcını hazırladıktan sonra dış harcını hazırlıyorum. Bunun için bir su bardağı ince bulgur ve yarım su bardağı irmiği yoğurma kabına koyup karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Yine karıştırarak her tarafının ıslanmasını sağlıyorum. Sıcak su bütün malzemeye temas etsin ve üzerini örtüp beş dakika dinlendiriyorum. Yeterince dinlendi. Artık diğer malzemelerini ilave ediyorum. Bakın bulgur çok güzel şişti.
Çok uzun süre dinlendirmenize gerek yok. beş dakika dinlenmesi yeterli. Bulgurun üzerine iki yemek kaşığı un, bir yumurta, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kimyon ve karabiber ekliyorum ve harcı yoğurmaya başlıyorum. İlk önce güzelce bir karışmasını sağlıyorum. Karıştıktan sonra ara ara soğuk su serperek macun kıvamına gelinceye kadar yoğuruyorum. Suyu çok koymayın, hafif hafif ara ara gerektikçe ilave edin. Kıvamı kaçar ise tutmayacaktır. Yoğurma kısmı önemli. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Şekil verirken de kesinlikle sizi yormayacaktır. iki üç yemek kaşığı su yeterli geliyor. Böyle tepsinin bakın tabanına sürterek yaptığınızda işiniz daha kolaylaşıyor. Ve artık macun kıvamına gelinceye kadar harcı yoğurdum. Artık şekil verme işlemine geçeceğim. İlk önce hazırlamış olduğum dış harçtan parçalar alıyorum ve toplar yapıyorum. Bu işlemi yaparken de avuç içinizi ıslatırsanız daha güzel, daha rahat hazırlarsınız. Yumurta büyüklüğünde yuvarlaklar yapıyorum. Topları hazırlarken dikkat etmeniz gereken eşli olması, tek sayı olmaması gerekiyor. on adet yuvarlak bakın toplar hazırladım. Şimdi artık şekil verme işlemine geçiyorum. Şekil verirken buzdolabı poşeti kullanıyorum. Bir tane buzdolabı poşetini tezgaha koyuyorum. Üzerine hafif su sürüyorum yapışmaması için, daha rahat şekil verebilmek için. Köftelerden bir tane koyuyorum ve köftenin üzerine de hafif su sürüyorum. Üzerine tekrar bir diğer buzdolabı poşetini kapatıp hafif bastırıyorum. Merdane yardımı ile inceltiyorum.
Yeterince inceldi. Kenara alıyorum ve aynı şekilde su ile ıslatıp bir taneyi de açıyorum. Daha doğrusu ikinciyi açıyorum. Islatma işlemlerini unutmayalım lütfen. İşimizi kolaylaştıracak. Aynı şekilde ince açıp hazırladım. Bakın incecik oldu. Şimdi poşetini alıyorum. Çaydanlık kapağı kullanıyorum ben. Boyutlarının eşit olması için. Şekil verirken daha büyük, daha küçük de yapabilirsiniz. Şimdi artık kıymasını ekliyorum. Kenarlarına fazla yaklaştırmadan orta kısmına bolca kıymalı harçtan koyuyorum. Ve üzerine daha önceden açtığım diğer parçayı koyup kapatıyorum. Poşetiyle birlikte bakın bastırarak yapışmasını sağlıyorum. Çaydanlık kapağı ile üzerine bastırıp kesiyorum ve açıyorum. Tekrar bastırıyorum tamamen kesilmesi için ve kenarlarındaki fazla parçaları çıkartıyorum. Parmak uçlarımızı suya batırarak bakın kenar kısımlarını da düzeltelim ve gördüğünüz gibi hazır. Boyutu tamamen size kalmış. Daha küçük veya daha büyük de yapabilirsiniz. Bakın hepsini bu şekilde hazırlayıp kenara alıyorum. Köfteleri hazırladım ve üzerinde kurumaması için temiz bir poşet ile örttüm. Artık pişirme işlemine geçiyorum. Altında poşeti kalır ise pişirirken daha rahat edersiniz. Tavaya bol yağ koyup ısıtıyorum ve ısınmış olan yağ köfteyi poşetinden çıkartarak bırakıyorum. Üzerine de yağ gelmesini sağlıyorum. Üzerine yağ koymamdaki amaç çatlamadan, kurumadan eşit bir şekilde kızartarak pişirmek. Böyle alt kısmı hafif kızardığında hemen çeviriyorum. Bakın.
Pişerken de kabarıyor. Böyle içi kabarık kabarık enfes oluyor. Her iki yüzeyde güzelce kızarıncaya kadar köfteyi pişiriyorum. Bu şekilde şekil vermesi çok rahat oluyor ve çok ince oluyor. Kesinlikle çatlamıyor. Bakın içi çıkmıyor. Çok rahat şekil alıyor. Pişirmesi de çok güzel. Diğer içli köfteye göre daha az yağda pişebiliyor. Evet, artık ocaktan alıyorum. Diğerlerini de kızgın yağ koyup pişiriyorum. Evet, bakın bunlar da çok güzel kabararak pişti. Harika görünüyor. Fazla yağını süzdürerek kağıt havlu üzerine çıkartıyorum. Köfteleri servis tabağına alıyorum. Bakın kızartırken de çok güzel kabardılar. Harika oldular. Hemen bir tanesini bakın kesip içini göstermek istiyorum. Bu kabarıklık içinin dolgun kabarıklığı değil. Kendi malzemeden dolayı kabarması. Bakın henüz çok sıcak. Şöyle kesiyorum ve inceliğini size göstermek istiyorum. Harika bir köfte oluyor arkadaşlar. Bakın çok lezzetli, nefis bir tarif. Böyle eliniz ile açamıyorsanız bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.